Merhaba Mayerizm kanalımın değerli takipçileri. Ben şifacınız MedyumMayer olarak bildiğiniz gibi çok küçük yaşta Allah'ın verdiği ilim, bilim ve bu yolda ilerleme üzere bana yardımcı olarak gönderilen meleklerin enerjisiyle hayatınıza pozitif olayları dahil etmeye gelmiş bir insanım. Seyit torunu olarak kanımda, canımda bulunan ve arkamda duran nurani ordu, yaşamım boyunca karşıma çıkan insanların sorunlarını, çaresizliklerine Allah'ım deyip açılan avuçlara yetişmeme vesile oldu. Kendimi insanlığa, dünyanın adaletine denge getirmeye ve bana verilen bu izin ve gücü hayırlı işlerde kullanmaya adadım. Bedenimdeki yüksek frekanstaki nurani melek enerjisini aktarıp hastalıklardan kurtardığım insanların duaları ve beklentisi olarak yaptığım iyiliklerin sayesinde günümüze geldim. Ve siz sevgili danışanlarımın karşısında bugünkü günde bu konumdayım. Elimdeki şifa enerjisini ruhani alemin bugüne kadar size öğrenmiş olduğum ritüeller ile bana ulaşmayan insanlara da aktarılması için sizlerle paylaştım. Yeni yıla girme üzere olduğumuz şu günlerde artık sizin de kendi hayatınızın patronu olması ve bunun en doğal hakkınız olduğunu düşündüm. Tamamen kendime ait metafizik formülle kader analizi yaptırmak ister misiniz? Hayatının kalan günlerinde neler yaşayacaksın? Geçmişten gelen hangi blokajlar sana dur diyor? Öğrenmek ister misin? Unutma. Ne diyor? Sırların sahibi Yaradan, biz kaderi her kulun kendi çabasına bağlı kıldık. Bugün bu konuşmamın duydunsa artık acı, ıstırap çektiğin günler kaderin olmaktan çıktı. Evreni de yaratan, yerin ve göğün yaratıcısı olan Yüce Allah bizleri dünyaya gelişimizde kozmik kodlar ile gönderdi. Bildiğimiz gibi o istemezse yaprak oynatmayan Allah milyarlarca insanın parmak izini bile herkesin kendine özgü yaratmıştır. Doğmadan önce alnımıza, ellerimize, kalbimizin kaç kere atacağını bile kodlamıştır. Allah'ın bana verdiği ilim ve yetenek.
El ve parmak yapılarınızdan, yüz hatlarınızdan, davranışlarınız belirleyen genetik kodlarınızı okuyarak size geleceğinizi aktaracağım. Bu genetik kodlama kişinin iç hallerinden, yeteneklerinden, hastalıklarından, başarılı ya da başarısız olabileceği iş planlarından haber verdiği gibi size neyi ne zamandan beri düşünmüş olduğunuzu ve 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 ilerleme süreçlerinizi de belirleyeceğim. Parmakların uzunluğu ya da kısalığı, avuç içindeki çizgiler, yükseltiler ve çukurlar hep bir şeyler işarettir. Mesela bir meslekte çok başarılı olmuş insanların bedeninde biz şifacıların bildiği belirli özellikler ve bazı bölgelerde bize yol gösteren işaretler vardır. Size kısa bir örnek vermek gerekir. Yüzünüzün sol kısmında baktığım zaman gerçek kişiliğinizi bana yansıtır. Sağ tarafı ise benden saklanmaya çalıştığı diğer yüzünüzü ruhani alemin yardımını gösterir. Kader analizi yaptırmak ve olumsuz gidişatları tespit edip hayatınıza yön vermemi isteyen arkadaşlar, kendi hayatının yürüyüşünün nasıl olacağını, hastalık ve sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri, evlilik hayatını ve sürecini, insan ilişkilerinde potansiyelinin ne olduğunu merak ediyorsansa randevunu al ve hayatının patronu olmak üzere seni de yola çıkarayım. Sesinizden enerjinizi okuyabildiğim gibi el ve yüz çizgilerinden, tavır ve davranışlarından insanların yeteneklerinin okuyup yakın gelecekte hangi mesleği seçerseniz başarılı elde edeceğiniz de bilgisini vereceğim. Genetik potansiyelini keşfetmek isteyenler, kader analizi ve biyoenerji desteğim için Nur Hanım'dan randevu alarak hayatına yoğun verebilir. Kanalımın değerli takipçileri ve siz danışanlarım, sizleri seviyorum. Sizlerin sağlıklı, huzurlu ve bereketli bir gelecek yaşaması için yeniliklerle karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın.